Kimse İslam'a değer katamaz. Ancak İslam'la herkes değer kazanır. Kur'an-ı Kerim'in bizlere öğrettiği gibi, ey iman edenler! Allah için adaleti ayakta tutun. Bir topluluğa olan kininiz sizi adaletsizlik yapmaya sevk etmesin. Adaletli olun. O takdirde Allah'a karşı gelmekten sakının. İşte bu Allah'a karşı gelmekten sakınanlara daha uygundur. Adalet, içtenlik ve samimiyetle hareket etmeyi gerektirir. Sosyal medyada yapılan paylaşımların ve ünlülerin İslam'a olan ilgisinin öncelikli amacı Allah'ın rızasını kazanmak olmalıdır. Herkesin nefsine bir aynalık yapması ve gerçek niyetinin sorgulaması gerekir. Bir insanın İslam'a girişi veya İslam'ı savunması takdir edilesi bir durumdur. Ancak bunun sadece yüzeysel bir popülerlik aracı olarak kullanılması, İslam'ın özünden uzaklaşmamızı ve uyuşukluğa kapılmamızı sağlar. Gerçek bir niyetle yapılan her iş Allah katında değerlidir ve sevap kazandırır. Ancak niyetlerimizi sürekli olarak kontrol etmeli ve İslam'ı popülerlik uğruna değil, Allah'ın rızasını kazanmak için yaşamalıyız. Allah içtenlikle ve samimiyetle yapılan her işi bilir ve mükafatlandırır. Sonuç olarak İslam'ı savunmak veya İslam'a girmek önemlidir. Ancak bunun samimi ve içtenlikle yapılması gerekmektedir. Popülerlik veya kişisel çıkarlar için İslam'ı kullanmak, asıl amacından sapmamıza ve uyuşukluğa neden olur. Gerçek bir Müslüman Allah'ın rızasını kazanmak için çaba göstermeli ve adaleti ayakta tutmalıdır. Ya sen?